Dünyada en çok yankı bırakan ses, hayatından çıkıp gitmiş birinin geride bıraktığı sessizliktir. Bu sessizlik dışarıdan sessiz görünse de insanın içini parçalayacak kadar gürültülüdür. Derinlerde bir yerlerde hissedersin onu. İçine işler. Kalbini sıkıştırır. Çünkü sana yıllarca öğretilen her şeyin bir yalan olduğunu fısıldar. Konuş, der o ses. Savaş, kendini anlat, değerini göster. Ama dostum, asıl tuzak işte burada başlar. Sen doğru kelimeleri seçersen bir şeyleri değiştireceğini sanırsın. Belki seni hafife alanlar bu sözlerle uyanır, pişman olur diye umarsın. Ama hayır, insanları pişman eden şey sözler değil, yokluktur. Senin sessizliğindir. Senin artık orada olmamayışındır. İşte o zaman başlar pişmanlık. Bir mağazaya girdiğini hayal et. Her şey ücretsiz. En pahalı saatler, en kaliteli kıyafetler, seçkin markalar. Dilediğini alıyorsun, hiçbir sınır, hiçbir çaba yok. İlk başta büyülenirsin. Ama zamanla her şey sıradanlaşır. Çünkü bedava olan şeyin değeri kalmaz. Ta ki bir gün mağaza kapanana kadar. O an anlarsın neyi kaybettiğini. İşte sen de birinin hayatından gittiğinde bu etkiyi bırakıyorsun. Varlığın hep erişilebilirdi, hep oradaydın. Ama yokluğun, işte o sarsıcıdır. Artık ulaşamıyorlar ve bu zihinlerinde bir panik yaratıyor. Çünkü sen artık bedava değilsin, ucuz değilsin, ellerinde tutabildikleri biri değilsin. Şimdi neyi kaybettiklerini görüyorlar. Ama işin sırrı şu, insanlar seni ağladığın için değil, sessizce çekip gittiğinde kaybettiklerini fark ederler. Sen hala onlara kolaylık sağladıkça seni kaybettiklerini düşünmezler. Hala mesajlarına cevap veriyorsan, hala profillerine bakıyorsan, hala onları izliyorsan, hala enerjini sunuyorsan, onların içi rahat olur. Çünkü sen hala oradasındır. Ve işte bu yüzden seni gerçekten kaybettiklerini hissetmezler. Ama bir gün sen tüm o kapıları kapattığında, hiçbir mesaj, hiçbir açıklama, hiçbir tepki vermediğinde işte o zaman gerçek başlar. Panik, sessizlik ve içlerini kemiren bir bilinmezlik. Hayal et, en heyecanlı sahnesine geldiğin bir film aniden sona eriyor. Ekran kararır. Hiçbir açıklama yok. Sadece boşluk. Kafanda binlerce soru dönmeye başlar. Çünkü beyin kapanış ister ama alamaz. Ve işte sen onların hayatından böyle çıktığında aynen bu etkiyi bırakırsın. Bitmemiş bir hikayeye dönüşürsün. Cevapsız bir bilmeceye, bir saplantıya. İnsanlar çoğu zaman seni değil, üzerindeki kontrollerini kaybettiklerinde yıkılırlar. Seni kaybettiklerinden değil, seni artık yönlendiremeyeceklerinden korkarlar. Çünkü onlar için önemli olan hep seni elde tutmaktı.
Bu bir sevgi değildi. Bir kontrol meselesiydi. Ama biliyorum şu an senin içinde de bir savaş var. Ya sadece bir şey söylesem, ya neden gittiğimi açıklasam, ya beni hiç umursamıyorlarsa? Bu sorular zihnini işgal ediyor. Ama dur. Kendine şu soruyu sor. Seni hiç önemsemediklerinde sana açıklama yaptılar mı? Değer vermediklerinde senin duygularını düşündüler mi? Hayır. Çünkü seni kaybetmekten hiç korkmadılar. Seni hep ulaşılabilir sandılar. İşte bu yüzden sessizliğin her kelimeden daha güçlü. Kolay mı? Hayır. Sessizlik insanı zorlar. Onların ne yaptığını merak edeceksin. Sosyal medyalarına bakmak isteyeceksin. Acaba pişmanlar mı diye düşüneceksin. Ama unutma, eğer biri senin kıymetini sadece sen yokken fark ediyorsa, seni zaten hiçbir zaman yeterince değerli görmemiştir. Ve kapanış, onlar için değil, kendin için verilir. En güçlü kapanış da hiçbir şey söylemeden sadece gitmektir. Çünkü onlar beklerken sen çoktan gitmiş olacaksın. Aradıklarında cevap bulamayacaklar. Sorguladıkça daha çok boğulacaklar. İnsan doğası budur. Sahip olduğu şeyin değerini bilmez. Hep orada olanı hafife alır. Ama bir gün o şey gittiğinde, bir daha asla geri gelmeyeceğini fark ettiğinde, o zaman pişmanlık başlar. Artık sen bedava sunulan bir kahve dükkanı değilsin. Artık sen herkesin kolayca girebileceği bir alan değilsin. Sen kapılarını sadece hak edenlere açan biri olmalısın. Ve kapılar kapandığında insanlar sıraya girer. Çünkü ancak o zaman seni gerçekten isterler. Ama artık çok geçtir. Bu bir oyun değil. Bu bir taktik değil. Bu gücünü geri alışındır. Senin ödül olduğunu anlamanın zamanı. Çünkü gerçekten seven bir insan seni kaybettikten sonra değil, henüz hayatındayken kıymetini bilir. Seni sınamaz, seni riske atmaz. Ve sana şunu net söyleyeyim. Sadece mesajlarına dönmediğinde fark edilen biriysen, onların sevgisine değil, sadece kontrolüne maruz kalmışsındır. Şimdi bırak, sessizliğin konuşsun. Açıklama yapmayı bırak, kendini savunmayı bırak, onların işini kolaylaştırmayı bırak ve sessizliğinin gücüne tanık ol. Çünkü onları en çok yıkacak şey, seni hep sahipken şimdi sonsuza dek kaybettiklerini fark etmeleridir. Sen yükseleceksin, parlayacaksın, kendinin en güçlü haline dönüşeceksin. Onlar ise neyi kaybettiklerini ancak çok geç fark edecek. Ama sen çoktan gitmiş olacaksın. Unutma, İnsanlar seni sadece bir seçenek olarak gördükleri sürece seni kaybettiklerine üzülmezler. Ama sen ulaşılamaz, dokunulmaz ve unutulmaz biri olduğunda işte o zaman gerçekten yıkılırlar.
Ve sen o noktaya ulaştığında artık geri dönmeyeceksin. Çünkü sadece gitmiş olan değil, bir daha asla geri alınamayacak olan olacaksın. Şu anda zihninde dönen o düşünceleri biliyorum. Ya bir daha geri dönmezlerse, ya gerçekten umursamıyorlarsa, ya yok olur ve yollarına devam ederlerse, sanki ben hiç var olmamışım gibi. İşte bu korkular egonun sesidir. Bu ses hala önemli olduğunu kanıtlama çabasındadır. Hala senin değerini anlayıp bir gün geri döneceklerini umut eden yanındır. Ama bil ki sana gerçekten değer veren bir insan seni asla böyle bir konuma düşürmezdi. Senin kıymetini sen hayatındayken bilirdi. Çoğu insan burada yanılır. İletişimi kestiğinde karşı tarafın hemen pişman olacağını, seni özleyeceğini sanır. Ama işler böyle işlemez. Bu bir düğme değildir. Bu bir anlık karşılık oyunu değil, bir dönüşüm yolculuğudur. Ve insanlar sen hala onların profiline bakarken, hala hikayelerini izlerken, hala küçük sinyaller gönderirken senin gitmediğini düşünür. Seni hala bekleyen biri olarak görürler. Seni kaybetmenin acısını da bu yüzden hissetmezler. Çünkü senin orada olduğunu bilirler. Ama bir gün gerçekten gittiğinde, artık izlemeyi, beklemeyi, tepki vermeyi bıraktığında işte o zaman sarsılırlar. Çünkü o zaman anlarlar. Artık kendi başlarına idrak etmek zorundalar. Gerçekten değerli birini kaybettiklerini fark etmek zorundalar. Başta umursamıyor gibi yapacaklar. Egoları kendini koruyacak. Sosyal medyada gülümseyecekler, mutlu hayatlar gösterecekler. Ama içten içe senden bir tepki bekleyecekler. Bir zayıflık anında attığın mesajı, bir işaretini, eski seni ama sen hiçbir şey yapmadığında onların iç dünyasında duvarlar yıkılmaya başlar. Çünkü seni değil sadece, senin verdiğin güveni, kontrolü, özgürlüğü özlerler. Senin hep orada oluşunun sağladığı o güvende olma hissini. Ve sen artık onları izlemeyi bıraktığında, tepki vermediğinde, onların onayına ihtiyaç duymadığını fark ettiklerinde, işte o zaman içten içe çökerler. Ama dürüst olalım, bu kolay olmayacak. En zor kısmı şudur: sessizliğin işe yarayacağına güvenmek. Acaba özlediler mi? Acaba pişman oldular mı? Diye düşünmeden yürümek. Ama şunu bil, gerçek pişmanlık hemen ortaya çıkmaz. Zamanla birikir. Hiç beklenmedik bir anda gelir. O boşluk anlarında kimsenin onlara senin gibi sevgi, sadakat, anlayış vermediğini fark ettiklerinde yakalar onları. Ve o an geldiğinde sen artık çoktan gitmiş olursun. Şimdi bir seçim yapma zamanı. Hala kendine kanıt arayabilir, onların pişman olmasını bekleyebilirsin. Ya da tamamen sessizliğe geçip zamanın onlar için konuşmasına izin verebilirsin. Çünkü bil ki sen tepki vermeyi bıraktığında, egolarını beslemeyi kestiğinde işte o zaman kaybetmeye başlarlar. Şimdi benimle birlikte yüksek sesle söyle. Artık bir seçenek değilim. Yorumlara yaz, onlara göster, kendine göster, dünyaya göster. Unutma, en güçlü hamle cevap vermemektir. Çünkü insanlar kolayca erişebildikleri şeye değer vermez. Ve sen cevap vermediğinde zihinlerinde sorular dönmeye başlar. Neden görmezden geliyor? Yoksa gerçekten mi bitti? Saatler geçer, günler geçer, sessizlik büyür ve panik başlar. İnsan zihni cevapsız mesajlara tahammül edemez. Bekler, yorumlar, sorgular. Çünkü kapanış ister. Ama sen cevap vermezsen onlar cevap yerine yokluğunu fark eder ve gerçek pişmanlık işte o zaman başlar. Onların geri dönüşleri seni özledikleri için değil, seni hala kontrol edip edemediklerini anlamak içindir. Bu bir aşk değil, bu bir ego meselesidir. Ve sen onları görmezden geldiğinde o ego paramparça olur. Ama şu an içinden bir ses sana şöyle diyebilir. Ya gerçekten değiştiyse, ya bu kez pişmansa, ya bu sefer farklıysa. Peki o zaman sor. Sana sahipken seni nasıl gördüler? Zamanını, sevgini, sadakatini takdir ettiler mi? Seni özel biri gibi mi hissettirdiler? Yoksa hep seni orada bir seçenek olarak mı tuttular? Değişim sadece sözle olmaz. Herkes pişmanım diyebilir. Ama gerçek pişmanlık seni kaybetmeyi göze almamakla başlar. Ve şunu unutma. Sen bir yedek plan değilsin. Canı sıkıldığında dönülecek bir güvenli liman değilsin. Sen değerli olan, nadir olan, bir daha bulunamayandır. Ve sen bunu fark ettiğinde artık hiç kimse seni hafife alamaz. Şimdi son bir cümle. Asla geri dönmem. Yorumlara yaz. Onlara göster. Kendine göster. Dünyaya göster. Çünkü bu bir son değil, senin yeniden doğuşundur.